Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün maymun iştahlılık hakkında konuşacağız. Ee, maymun iştahlılığı ne olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Başladığım hiçbir işi bitirememek, her şeyi bir anlık hevesle başlamak ve sürdürememek gibi bir durum. Ve hayatım boyunca hep bu konudan muzdarip oldum, tahmin edersiniz ki. Önceki videolarımda da sanırım bahsediyordum. Hani başladığım hiçbir işi tamamen bitiremedim. Hayatım boyunca hiçbir zaman o işin sonuna gelemedim diye düşünüyorum. Ee, ve bu durum bence çok zor. İnsanı boşluğa sürüklüyor. Çünkü yani bazı insanlar var çok fazla istikrarlılar. Hani e, zor bir iş olsun ya da kolay bir iş olsun, küçük bir iş bile benim için şöyle geliyor. Küçük bir işi zaten yaparım deyip hiçbir zaman yapmıyorum. Ama bazı insanlar küçük bir işi bile istikrarlı bir şekilde yapıyorlar. Daha sonra zamanla büyüğüne geçiyorlar. Onu yapıyorlar, tamamlıyorlar. Bir basamak daha artırıyorlar. Daha zor bir iş. Bunu da tamamlıyorlar ve o işte gerçekten iyi oluyorlar. Profesyonelliğe erişiyorlar. Ama benim şu an profesyonel olarak yaptığım hiçbir şey yok. Çünkü bütün, yani bir sürü ilgi alanım var ve hepsinde iyi olmaya çalışırken hiçbir şeyde en iyi olamıyorum. Hiçbir şeyde profesyonel olamadığım için hani bu bana hiçbir şey vermiyor. Ama sana enerji veriyorum. Hayır, vermiyor. Enerji de vermiyor. Bunun sebebi nedir tam olarak bilmiyorum. Yani belki hani birçok alana ilgimin olması da olabilir. Çok yönlü olmak da olabilir. Ama hiçbir şeye karar veremiyorum. Yani ne bileyim, gitar çalmayı çok isteyen bir insanım ve gerçekten hasbelkader bile çalamıyorum. Deniyorum ama hemen bir işte en iyisi <laughs> olamayınca bırakıyorum. Neden yani? Bir anda zaten en iyisi olamam. Ama mükemmelliyetçilikle de ilgili olabilir bu bu arada. Yani bir işte en iyisi olmak istiyorsun, en iyisi olamadığında bırakıyorsun. Mükemmelliyetçilikle ilgisi var gibi geliyor şu an kulağa. Ee, işte yani maymun iştahlı olmak beni çok kötü etkiliyor. Ya sadece bu durumdan muzdarip olan kişi ben değilim bu arada. Geçen gün babam yanıma geldi ve dedi ki, kızım aynı zamanda birçok şeye ilgili olduğunu görüyorum ama artık bir tanesini seçsen mi? Hani bir şeyde en iyi olsan dedi. Ve haksız da değil, o yüzden bir şey söyleyemedim. Maymun iştahlıyım ve bunu nasıl tam olarak çözebileceğimi bilmiyorum. Belki biraz disiplinle daha iyi bir raddeye gelebilirim. En azından başladığım işi tamamlayabilirim bununla. Ama asıl sorun şu ki hani bir işe karar versem zaten sonuna kadar getirebilirim belki. Hani disiplinle olur. Disiplin açısından kendimi geliştiririm. Ama ben kendimi ne açıdan geliştirebileceğimi de bilmiyorum. Çünkü tam olarak ne istediğimi bilmiyorum. Ne istediğimi bilsem bütün sorumluluğu alacağım. Okey. Yola başlayacağım ve sonuna kadar gitmeye hazırım yani. Ama ne istediğimi hayattan bilemiyorum. Belki de ben Bir filozof olmak için doğdum. Filozoflar da öyle değil miydi zaten? Felsefeyle ilgileniyorlardı, sanatla ilgileniyorlardı, müzikle ilgileniyorlardı, siyasetle ilgileniyorlardı. Neden sadece bir tane alanda en iyisi olmalıyım ki bilmiyorum. Kafam çok karışık. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Benim gibi hisseden var mı? Ya da daha önce benim gibi olan ve sonrasında bu sorunun çözümünü bulmuş biri var mı merak ediyorum. Ve bu bir sorun mu yani? Gerçekten emin değilim. Hayatımda zorluk çıkarıyor ama emin değilim. Ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.